Merhaba arkadaşlar. İncicim, Öykücüm.
Allah Allah Allah.
Biz şimdi oyun oynayacağız beraber. Aa Öykü.
İyileşiyor.
Bebeğin konuşuyor mu Öykücüğüm? Tuvaleti mi gelmiş?
Evet. Bebeği onu tutsana.
Tutayım biberonunu.
Ay yatağa etti yatağa.
Yatağa mı etti?
Evet.
Yanlışlıkla kaçırmış ya.
Evet.
Ay yazık.
Yazık.
<laughs> Hadi sütünü içirin bakalım. İnci sen içir bakalım.
Ben
Hmm, aferin.
konuş. Tamam.
Şimdi tuvaleti mi gelmiş? Hemen oturttur tuvaletini. Tuvaletini yapsın. Küçük bebekçik.
Bebeğin az kalacak büyüyecek.
Evet büyüyecek. Sütünü içecek, büyüyecek mi?
Ben de ben de. Tamam. Tamam bakalım.
Aferin. Konuşuyor mu?
Boyu
Öykücüğüm bu bebek konuş.
konuştu.
Ne dedi?
Allah. Tamam. Sıra bende. Hayır.
Arkadaşlar şimdi biz bir tane maymun saklayacağız buraya. Maymunumuzu sakladık mı? Öyküyle de İnci onu bulmaya çalışacaklar. İnci, Öykü hadi gelin. Çabuk. Maymunu bulacak mısınız bakalım?
Ben buldum.
Bravo! Alkış!
Buldum.
Öykü yerlerde.
Anne ben
Öykü yine yerlerde arkadaşlar ya. Neden ağlıyorsun Öykücüğüm?
Bak yine ağlıyor.
Yine ağlıyorsun. Şimdi bir daha saklayalım.
Evet, ben bulacağım. Ben çabuk bulacağım.
Tamam. İnci sakladın mı? Tamam, İnci saklasın, Öykü bulmaya çalışsın. Tamam mı? Öykücüğüm gel. Bul, İnci sakladı. Koş. Çabuk. Bakalım ne kadar kısa sürede bulacaksın. Hemen buldun mu? Bakayım maymuna.
Golü bu golü.
Ha goril pardon.
Tekrar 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 sen.
<laughs> Tekrar tamam tamam. Arkadaşlar saklayalım buraya gorili. Öyküyle İnci bakalım hangisi bulacaklar. Oldu, sakladım, hadi gelin.
İnci tut, inci tutma.
Bulabildin mi Öykücüğüm?
Hayır.
Çabuk. Oo bravo.
Şimdi sen. Aa, ben kazanacağım.
Tamam şimdi de seni çekeceğiz anneciğim. Bekle. İnci. Hadi git oraya. Saklan. Şey yum gözünü. <laughs> Ama Öykücüğüm, İncicim ben saklayacağım bunu.
Açayım mı? Hayır, hayır.
İnci bulacak, İnci bulacak Öykücüğüm.
Ya ben boyamadım.
Bravo, buldun.
Ben boyamadım.
Ağlama ağlama.
Tekrar.
Tekrardan tamam.
Hadi makyaj yapacağız birbirimize. Kız kendine.
<laughs> Öykü İnci ile coşuyor yine. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnci. Hadi birbirinizin yüzüne boyayın.
Sorry.
<laughs>
Panda.
Oo, yavaş yavaş, tamam mı? Canı acımasın arkadaşının. İnci, İnci ne taraftasın? Heh. Öykünün yüzüne bakın arkadaşlar ya. İnci ne yaptın kızım? <laughs>
Ben onu yap. Dur kankim yapayım.
Sen de kalk İnci'ye yap şimdi Öykü.
Tamam. Ben de. Ben de. Ben mavi yap. Tamam.
Her yerini boyamaya başladı bunlar arkadaşlar ya. Bacaklarına bakın şunların. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anne bak taşımadan boyadım. Bir tane.
Aferin, taşırmadan boyadınız.
Anne.
Ne güzel oldu ya.
Anne bak. Anne bak şemsiye yaptım şemsiye.
Ha, şemsiye.
Tamam bu tamamdır.
Gayet de şemsiyeye benziyor evet gerçekten.
Anne ama şimdi ben
Arkadaşlar İnci'ye bakar mısınız?
ben bunu isterim.
Kalp mi çizdin İnci? Wow, bulut mu?
Bu mingi. Hadi bana da öğret. Hayır.
Hadi öğret İnci.
Hadi hadi ben dikini boyayacağım.
Yor, yorgunum.
İnce ben dikini boyayacağım.
Yorgunum.
Hayır ben sen boyayacağım. Ben bulamam.
İlk yaptığı yere.